İkinci rüya size birinin saldırması. Biri olmayabilir, bir şey de olabilir, bir şeyin sizi saldırması, bir şeyin sizi kovalaması, sizin hayatınızın tehlikede olması rüyanızda. Hani kendinizi korumaya çalışmanız vesaire, bu tarz bir rüya gördüyseniz bilin ki gerçek hayatta belirli bir şeyden, bir sorundan, bir problemden kaçmaya çalışıyorsunuz. Ve beyniniz arka planda bu kaçtığınız şeyle savaşmaya çalışıyor. Bu kaçtığınız şeyi bulmaya çalışın. Eğer ki hayatınızda o anda bir sorumluluk bile olabilir, küçük bir sorumluluk bile olabilir. Hani sizin gördüğünüz, atıyorum bir proje yapacaksınız ama yetişmiyor ve siz yapmıyorsunuz ama onu düşünmüyorsunuz gün içinde. Ama bilinçaltınız aslında onu arka plana atmış ve size bunun sinyalini veriyor. Bunu çözmek zorundasın. Bu korkunla yüzleşmek zorundasın. Ya da ciddi bir korkunuz olabilir. Ondan kaçıyor olabilirsiniz gerçek hayatınızda. Rüyalarınız size kaçtığınız bir şey var. Bu problemle yüzleş artık e, sinyalini veriyor. Sizi bu şekilde uyarıyor. Eğer korkularınızla yüzleşirseniz, dimdik durursanız, rüyanızda kaçtığınız şeyin karşısında dimdik durursanız ve ondan kaçmazsanız, bu gerçek hayat için bir metafor yapıyorum şu anda. Rüyalarınızdan da kurtulacaksınız. Bilinçaltınız da bu şekilde rahatlayacak.